Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Kuşlar Korosu adlı masalı seslendireceğim. Hepinize iyi dinlemeler. Yemyeşil bir ormanda, upuzun ağaçların dalları arasında yaşayan rengarenk kuşlar varmış. Saka kuşu, güvercinler, gece kuşları ve siyah kuşlar. Bu kuşlar sevdikleri melodileri söyleyerek ormanın huzurunu hep birlikte paylaşırlarmış. Bir gün ormanın bilge baykuşu kuşlara önemli bir haber vermek için heyecanla yanlarına konmuş. Kuşlar bilge baykuşun bu heyecanlı halini görünce ondan gelecek haberi çok merak etmişler. "Ne oldu bilge baykuş? Nefes nefesesin," demiş güvercin. "Arkadaşlar, size bir haberim var. Heyecanlı heyecanlı geldiğine göre çok güzel bir haber olmalı," demiş gece kuşu. Bilge Baykuş büyük bir ciddiyetle, "Ünlü koro şefi Bay Leylek yakında ormanımızı ziyaret edecek." "Gerçekten mi? Bu harika bir haber," demiş kuşlar. "Evet, gerçekten. Bay Leylek doğanın seslerini dinlemek ve sizinle birlikte şarkı söylemek için buraya gelecek." "Ne güzel! Onunla birlikte şarkı söylemek muhteşem olacak," demiş güvercin. "Öyleyse hazırlıklara başlayın ve ona en güzel melodilerinizi sunun. Bu unutulmaz bir gün olsun hepimiz için," demiş ve kocaman kanatlarını açarak yuvasına doğru uçmuş. Kuşlar bu güzel haberden sonra hemen Bay Leylek'in ziyareti için hazırlıklara başlamışlar. Onunla birlikte şarkı söylemek için sabırsızlanıyorlarmış. Tabii ormanın bilge baykuşu da onlara rehberlik etmeye devam ediyormuş.
Ormanın güzel sesli kuşları, ormanlarına gelecek olan değerli misafirleri için her gün çalışmışlar. Ses egzersizleri yapmışlar. Soğuk içecek içmemişler. Ve yediklerine çok dikkat etmişler. Günler geçmiş. Orman tam da istedikleri gibi artık hazırmış. Ağaçlara asılan ışıklar, rengarenk balonlar, şarkılarını seslendirecekleri kocaman sahne. Guguk kuşu, "Arkadaşlar, Bay Leylek'in ziyaretine hazır mısınız?" diye sormuş arkadaşlarına. Kesinlikle! En güzel melodilerimizi sunacağız. O zaman hadi başlayalım. Ormanın eşsiz melodileri bize ilham olsun, demiş Guguk kuşu. Ve beklenen gün gelmiş. Ormanın her köşesinden hayvanlar Bay Leylek'i karşılamak için toplanmışlar. Kuşlar ormanın en yüksek ağaçlarının dallarına konarak yerlerini almışlar. Bay Leylek ormanın içine girerken doğanın seslerine hayran kalmış. Burası ne kadar güzel bir orman, demiş içinden. Minik kuşlar onu sevgiyle karşılamış ve en güzel melodilerini sunmaya başlamışlar. Müzik başlasın. Bay Leylek kuşların melodilerine eşlik ederken doğanın güzelliklerini keşfetmiş ve kuşların ne kadar yetenekli olduğunu hayranlıkla izlemiş. Gösteri bittiğinde ormandaki bütün hayvanlar büyük bir coşkuyla alkışlamış arkadaşlarını. Bay Leylek yüksek sesle, "Bu harika ortamda bu mükemmel sesleri dinlemek ve onlara eşlik etmek benim için unutulmaz bir anı oldu. Sizlerle geçirdiğim bu özel günü asla unutmayacağım. Hepinize çok teşekkür ederim," demiş. Bilge Baykuş mikrofonun başına geçmiş ve Bugün dostluğun ve birlikte geçirilen zamanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırladık. Bay Leylek'in ziyareti bizlere unutulmaz bir deneyim yaşattı. Unutmayın, dostluk her zaman en güçlü melodilerin kaynağıdır, demiş. Ve ormanda kocaman bir alkış kopmuş. Bay Leylek güzel sesiyle onlara son bir veda şarkısı söylemiş. Ve kocaman kanatlarını açarak ormanın derinliklerinden uçarak uzaklaşmış. Bu unutulmaz gün hem kuşlar hem de Bay Leylek için birbirinden değerli anılarla dolu olmuş. Doğanın harmonisi, dostluğun gücü ve müziğin büyüsü ormanın derinliklerinde sonsuza dek yaşamaya devam etmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.